Merhaba arkadaşlar, SezenSera YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakın buraya çok güzel büyük bir saksı hazırladım. Kendi toprağımı da hazırlayarak. Ee, ve onların içerisine bakın burada çok güzel aeoniumlarım var. Bu aeoniumları dikeceğim. Ve altına da arkadaşlar polluxlarımı dikmek istiyorum. Yani böyle aeonium ve pollux saksısı yapmak istedim. Bunu da sizlerle birlikte yapayım istedim. Güzel olacağını ümit ediyorum. Bakalım nasıl olacak, birlikte başlayalım arkadaşlar. Evet, bakın burada aeoniumlarım çok güzel büyüdü. Şöyle yakından da göstereyim. Ama saksısı küçük geldiği için şöyle e, saksılarından çıkaracağım. Ve şöyle büyükçene saksıya şöyle dikmek istiyorum. Ben bunların budama videosunu da çekmiştim arkadaşlar sizlerle birlikte. Bakın böyle budadıktan sonra yanına destekler koymuştum. Şöyle kuruyan yapraklarını ayırıyorum. Yine bakın şöyle altta kuruyan yaprakları ve şöyle saplıyorum arkadaşlar. Evet, bakın altlarını temizliyorum. Şöyle saksım temiz kalsın. Şunları alayım. Ve şöyle bakın büyük saksıya saplıyorum. Hem biraz daha derine gelmiş oluyor kökleri. Daha güzel büyüyecekler. Bakın şöyle altlarını alıyorum. Gördüğünüz gibi. Bakın kökleri görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Evet, şöyle biraz daha derine gelecek şekilde saplıyorum. Çok narin dalları arkadaşlar. Onun için çok e, zorlamadan, görüyor musunuz kökleri arkadaşlar ne kadar güzel. Bakın bunun altında çok kuruyan dal da yok. Bunu da şöyle ortaya saplıyorum. Arkadaşlar, şunu da şöyle ortaya koyalım. Düşmüş, görmemişim.
Evet bakın çok güzel. Şöyle çiçekleri uzadı. Görüyor musunuz? Ee, bunları önce kesmem lazım çiçeklerine. Bakın şuradan şöyle çiçeğini alıyorum. Çünkü bu çiçekler arkadaşlar çiçeği şeylerin, sukulentlerimizin büyümesini engelliyor. Çünkü bütün gücünü e, çiçeğe veriyor. O yüzden de biz çok çiçekleri üzerinde tutmuyoruz arkadaşlar. Bunları bakım yaparken size göstereceğim diye çiçeklerin üzerinde tutmuştum. O yüzden hani biraz büyüdüler. Ama şimdi videomda kestiğimi size göstermiş oldum. Şimdi bu bakın büyük polluxları da, bu aeoniumlar boya giden bitkiler olduğu için şu altta kalan boş alanlarına bu polluxlarımı ekmek istiyorum. Bakın şöyle yine köküne biraz bakım yapıyorum. Şöyle taze köklerin gelişmesi için. Şöyle biraz alttan bakın bir iki, bir iki yaprak alıyorum. Şöyle. Ve bunu bakın şöyle saplıyorum. Evet bakın görüyor musunuz? O kadar güzel büyüdüler, geliştiler bakın. Bu altta kalan şu kuru yaprakları alıyorum. Şöyle. Hem gövdeyi görmüş oluyorum. Herhangi bir çürüme var mı bakıyorum. Şöyle alttan bir iki yaprak da alıyorum. Bakın şöyle. Bakın. Şöyle size gövdeyi de göstereyim. Bakın herhangi bir şey yok. Şuradan hafif taze kökleri bırakacağım. Şuradan keseceğim. Evet. Bunu da şöyle saplıyorum arkadaşlar. Bakın yine aynı. Şöyle altları temizliyorum.
Bakın gayet güzel. Yine alttan biraz kök tazelemesi yapıyorum. Ve bunu da böyle yerleştiriyorum. Evet, diğerlerinde yine aynı şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Bakın alttan kuruyan yapraklarını alaraktan hem gövdeyi inceliyorum. Bakıyorum herhangi bir kararma, çürüme var mı? Hem şu altta kurumaya yakın olan yaprakları da temizliyorum ki ortadan daha taze güzel yapraklar büyüyebilsin. Evet, şöyle taze köklerin olduğu yerden kesiyorum ki taze kökler daha çabuk gelişebilsinler. Bunun altında bayağı eski yapraklar var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın. Bunların hepsini şöyle temizliyorum. Şöyle ortada güzel göbekten daha rahat gelişebilsin istiyorum. Bakın. Görüyor musunuz? Çok güzel. Evet, şöyle saplıyorum. Şöyle biraz sıkıştıracağım bunları ki buradaki polluxlarım da sığsın istiyorum. Polluxlar da çok güzel türler arkadaşlar. Echeveria türleri ve çok güzel büyüyor. Böyle kat kat çok güzel büyüyen bir Echeveria türü. Bakın bu arada altlardaki şu eski yaprakları, çünkü kuruyacak zaten bunlar. Şöyle bakın temizledim. Bakın şuradan taze kökler geliyor. Onları bırakıyorum. Ve şöyle saplıyorum. Evet, şöyle yerleştiriyoruz.
Bakın kökler çok güzel gelişiyor. Ve şöyle sapladım. Şurada biraz bakın incelme var arkadaşlar. Çürüyebilir. O yüzden şuradan alıyorum ki şuradaki kökler daha rahat gelişebilsin. Evet, bunu da böyle sapladım. Evet, başka yerde yine polluxlarım var. Onları da getirip bunun içerisini dolduracağım arkadaşlar. Bu saksımda da yine vardı. O yüzden hepsini bir arada toplamak istiyorum. Bakın. Bunu da şuradaki küçüğü buradan alayım. Şöyle doldurayım. Bunları şöyle. Bakın arkadaşlar köküne. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Evet, şöyle ektim. Bakın bunlar hep küçük. Yapraktan yetiştirdiklerim bunlar. Diğer saksıdaydılar. Bakın hepsinin gayet güzel kökleri var. Evet, bunları da hep şöyle etrafına saplayacağım. Bakın kökü görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar güzel. Evet. Evet, saksımızı oluşturduk arkadaşlar. Bakın. Şöyle biraz yaklaştırayım. Şuna bir destek koyacağım.
Evet, bakın bu da şöyle dik dursun istiyorum. Yanına şöyle destek koydum. Evet, yine şunu da destekleyerek bakın. Çok güzel aeonium ve pollux saksısı oldu arkadaşlar. Evet, şimdi yerine yerleştireceğim ve yerinde yine en son haline çekerek videomun sonuna ekleyeceğim arkadaşlar. Evet, sizler de beğendiyseniz, sizler için de faydalı bir video olduysa e, yorumlarınızda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, sonraki yine güzel videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.